Kim kim yapacağız?
Vallahi bilmiyorum, ben mi düşünüyorum.
Bilmiyorum var Savaş abi. Hüseyin abi benim abimdi. İntikamını almak bana düşer.
Hayırdır oğlum? Sana benim mi var? Hüseyin abi hepimizin abisiydi.
Haklısın abi. Hepimizin abisiydi ama benim çocukluğum o adamın yanında geçti. O pijlemeleri vurmadan paket olursam namusuma kendimi cezaevinde asarım ha.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Bu kahpeler bu aralar eylem planlıyorlar. Mahalleye giremedikleri için de dışarıda düşüreceklermiş.
Kimle yapacaklarmış kardeş bunu?
Bunların küçük kardeşinin Mersin'de ceza yattığı Esogil diye birileri var. Bunlarla beraber düşürecekler.
Sen bu bilgiye nereden eriştin kardeş?
Onların yanına bir arkadaş monte ettim.
Güvenilir mi kardeş?
Güvenilir. Şu an sık desek kafasına sıkayak.
Vay be. Eyvallah kardeş. Eyvallah.
Abi, yarın saat 1 gibi bizimkiler bunlarla buluşacaklar. Onlarla birlikte takıldıkları yerleri kollayacağız. Kimi nerede görürsek de indireceğiz.
Onların oradan buraya gelmesi kaç dakika sürer kardeş?
Oradan buraya gelmeleri 15 dakika anca var.
Sen yine de dikkat et kardeşim. O adamlar namuslu adamlar. Onların yanında durmak da bizim namus borcumuzdur.
Eyvallah abi.
Sür kardeş, Savaşgil'in yanına gidelim.
Bunlar bir de diğer adamlarla buluşacaklarsa evden 10-15 dakika erken çıkarlar kardeş. Cio, sen, Anafor, Garip orada adamları düşürdüğünüzde biz de gidip mahallelerinde onlara basacağız kardeş. Oradan kim çıkarsa indireceğiz. Çocuklar, siz de ayık olun. Bakın büyük bir savaşın içindeyiz. Ava giderken avlanmayalım. Mahallede kimi şüpheli görürseniz indireceksiniz. Hadi şimdi emanetlerinizi alın. Cihat, sen de çocukları kur kardeş.
Bu kadar stres yapma ya. Bak yine söylüyorum. Bizim kararlı olduğumuzu görürlerse diğer gruplar da bu piçlere destek vermekten vazgeçerler. Emmi, sana bir şey olursa araya gideriz ha. Sen gelme. Bırak çocuklar kollasınlar burayı.
Olmaz kardeş, bu hepimizin intikamı. Asıl siz dikkat edin. Bak Cio, bu savaştığımız adamlar şerefsiz, namussuz adamlar. Fazla risk alma, gözünü seveyim. Lan gülme işte. Ölme ha.
Tamam.
Lan oğlum, sana bir şey olursa o zaman Adana düşünsün işte.
Yes, I'm the boss.